Evet, merhabalar oğlaklar, hoş geldiniz. Bu hafta aşk hayatınızda olası ne yaşarsınız? Buna bakacağız arkadaşlar. Bakalım kağıt açılımı şeklinde yapacağız. Ne yaşanırmış, ne olurmuş? Bu hafta olası ana konu şöyle seçelim. Ana konu ne oğlaklar için bakalım. Parası geldi arkadaşlarım. Bir başlangıç, somut adımlar, somut beklentileriniz varsa, bir takım adımlar varsa karşınıza gelebilir. Birileri gelebilir somut adımlarla. Ve tamamlanmak için gelen bir adım. Bir şeyleri değiştirecek bir adımdan bahsediyoruz burada. Bir change kartı, bir kelebek kartı gelmiş. Bir şeyler dönüşecek bu adımla beraber sanki. Ben öyle hissettim. Hoşunuza gidecek bir adım sanki. El tutulur, gözle görülür. Hani böyle e, uyduruk, canım öyle istedi, adım attım değil. İyice düşünülmüş, üzerinde düşünülmüş, tartılmış bir adımdan bahsedebiliriz. Bunu kabul edin. Alın kabul edin diyor bu adımı. Ee, tanımadığınız biri de olur. Beklediğiniz bir adım da olabilir, bilmiyorum ama bu, bu adımı alın kabul edin diyor arkadaşlar. Şimdi bu kılıç beşlisi daha önce sorun yaşadığınız bir insandan gelebilecek bir adım olabilir. Ee, rekabet, ego savaşları yaşadığınız. Fakat ne, yani kılıç beşlisi ne kazanan ne kaybeden var aslında arkadaşlar. İki taraf da kaybeder. Burada bir takım ego savaşları yaşadığınız biri olabilir. Daha önce sıkıntı yaşadığınız, problem yaşadığınız bir insandan gelecek bir adım olabilir. Bu kişi biraz böyle pişmanlık yaşamış ya da pişmanlık yaşayan biri olabilir arkadaşlar. Böyle seninle çatıştığım için, seninle zıtlaştığım için özür dilerim diyecek bir kişi olabilir. Bunun dışında tabii ufaktan bir şey de hissettim. Daha önce açılmış, reddedilmiş bir kişi de olabilir arkadaşlar. Yani kalbini açmak var sanki, sonra da pişmanlık duyuyor. Neden böyle bir şey yaptım? Reddedildim durumu da olabilir arkadaşlar. Bir ihtimal, çünkü çatışma olduğu için söylemek istedim. Enerjilerde The World tamamlanma kartı geliyor burada. Yani şu anki duruma baktığımız zaman böyle bir tamamlanma. Ama burada bir karar verilecek dediğim gibi. Hani sizin burada kabul edip etmemeniz önemli gibi geldi bana. Bu kişi bu adımla gelecek olabilir ama siz burada bir yol ayrımına geliyorsunuz. Ben bu kişiye evet diyeyim mi demeyeyim mi? Bu insanlarınızda daha önceden Evlenmiş, boşanmışlık bir durum olabilir bir ihtimal. Evlilikten dönmüş olma ihtimali olabilir. Ya da e, bir takım aile travmaları olabilir arkadaşlar. Belki ilişkinizdeki ya da başlayamamasında ya da ilerleyememesindeki etken ailevi problemler olabilir. Bir düşünecek gibi gözüküyorsunuz. Bunun dışında bu kişinin belki yani evli olma ihtimali, birisiyle bağı olma ihtimali olabilir. Gerçekten bitti mi? Gerçekten aile travmalarını atlatıp da mı bana geliyor şeklinde düşünecek de olabilirsiniz. İşte boşandı mı? Gerçekten bitti mi gibi. O kişiyle bağı kesildi mi? Başka bir üçüncü kişi varsa. Bu tip konularda gündemde olabilir. Enerjiler asılan adam. Asılan adam oturup en konu düşünmek arkadaşlar. Şöyle bir sizin enerjiniz olabilir. Bu karşı taraf enerjisi olabilir. Ama karşı taraf adım enerjisinde olduğuna göre siz bir düşüneceksiniz sanki. Ben bu insanı hala tutkuyla istiyor muyum? İstiyor muyum ben bu insanla beraber olmayı? En konu asılan adam da böyle. Kartı hatırlayın. Baş aşağı sarkıtmış böyle düşünüyor. Yani ben böyle biraz düşüneceğim bakalım en konu. Ee, ölçüp tartıp biçeceğim. Gerçekten tutkuyla istiyor muyum? Durumu var. Duygum var mı? Aziz kartı. Duygum var mı bu insana karşı? Eskisi gibi yoğun muyum? O moda girebilir miyim? O eski ilişki moduna girebilir miyim? Bakın burada gölgeler var çünkü. Yani birilerine, birilerine danışmak demeyeyim de burada yanlış olur. Kendi iç sesini dinlemek var. Gölgelerde kalmış olabilir biraz duygular. Gölgelere karışmış olabilir biraz duygular. Ee, çok emin olamamak var. Duygulardan çok emin olamamak var. Eskisi gibi hissedebiliyor muyum bilmiyorum. Tutkularım aynı kaldı mı demek var. Çünkü burada biraz kavgayla ayrılmış olabilirsiniz bu insanla belki. Ya da bir sürtüşme, aşırı bir kalp kırıklığı olabilir gibi geldi ve bu da duyguları öldürmüş olabilir arkadaşlar. İçinizdeki duyguları öldürmüş olabilir. Biraz düşünecek gibi gözüküyorsunuz bu insanın adımını gibi geldi. Gelişini. Ya içinize sormak var. Sen hala benim içimde misin? Demek var. Ama burada bir araya geliş var arkadaşlar. Yani bir konuşma, mesajlaşma, aa nasılsın deyip böyle bir oturmak, konuşmak bence biraz var gibi geldi. Çünkü bir iletişim kartı geldi burada gibi gözüküyor. Yalnız burada sizin tarafınız muhtemelen biraz kırgın, bayağı kırgın. Karşı taraf gönlünüzü almaya çalışacakmış gibi bir hal var. İletişim kurulacak, bir araya gelinecek ama taraflardan biri gerçekten kırgın. Ee, yani o şeyi getirmek, duyguları geri getirmek biraz zor olacak olabilir gibi duruyor arkadaşlar. Biraz böyle bir etki var. Ruh eşi bağı var aranızda bu insanla. Bu kadar kırgınlığın altında evet belki de bir ruh eşi bağı olmasından kaynaklanıyor olabilir. Soulmate kartı gelmiş burada bakın. Çünkü aranızda bir ruh eşi bağı var.
<clears throat> Aşk kartlarına şöyle soralım bakalım neler söyleyecek bize. Çok yakında haber geliyor. Melekler seni duyuyor. Evet, haberler geliyor derken bu kişi iletişime geçecek gibi gözüküyor. Zaten parasıyla açtık esas. Ve iletişim kurma isteği olacak. Tekrar gelme isteği olacak. Gönül alma isteği. Yakanıza yapışıp derdini anlatma isteği olacak gibi duruyor. Adalet. Bu durum hakkaniyetli bir şekilde çözülecek diyor. Belki zamanında size adaletsizlik yapmış olabilir. Adalet yerini bulacak, tecelli edecek olabilir. Ee, bir şekilde hani ne derler ona? Kefeler dengelenecek olabilir arkadaşlar. Haksızlık yaptığını fark ederek de gelme ihtimali var bu kişinin. Bir Rumi çekelim. Şifalanma kartı. Şuradan. Kılıçların dörtlüsü geldi arkadaşlar. İlahi bütünlükle kaybolmak duanın ruhundadır. Zaten sizde burada oturup bekleme hali var ve sizin bence bir şey yapmanıza gerek yok. Burada söylenen şey otur bekle. Kılıç dörtlüsü biraz dinlen. Ee, zaten Aziz kartına benzetiyorum ben bu kartını. Otur kenarına çekil, kenara çekil şöyle biraz. Ruhunu dinle. Kendini dinle. Zaten olması gereken olacak. Kişi adım atacak diyor burada. Hani sen özel bir şey yapmana gerek yok. Kartı geldi. Peki. Şimdi burada cevaplar kartı e, kitabımız var bizim. Buradan içinizden bir soru tutun arkadaşlar. Bakalım ne cevap verecek kitap bize. Tamam şöyle. Hı. Arkadaşına bunu yapabilir misin? <laughs> Bu nasıl bir cevap ya? Evet arkadaşlar, burada biraz spesifik bir mesaj çıktı açıkçası. Arkadaşına bunu yapabilir misin? Şimdi burada bir üçüncü kişi enerjisi olabilir. Bazılarınız için belki işin, işin içerisinde arkadaş olabilir. Yani alınacak bir kararda bir arkadaş bundan etkilenecek olabilir. Önemli bir insan olabilir arkadaşlar. Belki bunu çok içinize sormanız gerekecek olabilir. Spesifik bu. Herkes için geçerli değil bu arada. Öyle bir şey ki alacağınız kararda bir üçüncü kişi etkileniyor. Bu da yakın arkadaşlardan, çevreden biri olabilir. Bu belki sizi yol ayrımına sürükleyecek, almanız gereken bir karar var. Hani belki çok spesifik olacak ama belki hani bu kişi e, atıyorum arkadaşına bunu yapabilir misin derken yani çıktığınız kişinin, yani beraber olmak istediğiniz kişiyle aranızdaki sıkıntının sebebi belki bir üçüncü arkadaş, yakın bir arkadaş olabilir. Yani üç kişi arasında bir gönül bağı olabilir gibi gibi işte anladınız demeye çalıştım. Bir ihtimal belki arkadaşlar, çok spesifik bir mesajdı bu. Bilemiyorum kimlerle uyumlandık. Evet, böyle gözüküyor arkadaşlarım sizin için de. Umuyorum ışık tutar. Bu hafta için söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.